Yüksek ihtimalle ulaşmışsınızdır ama yine de şöyle ekrana şöyle bırakayım cevap anahtarlarını. Yararlanırsınız. Arkadaşlar selam, ne haber, nasılsınız, iyi misiniz? Benim çok teşekkür ediyorum. Bugün saat 7.10 ve ne zamandayız? 22 Kasım Pazartesi'deyiz. 6 ay kaldı. Resmi olarak 6 ay kaldı. Tam olarak yani 30 tane 6 gün. Evet, şimdi TYT ve AYT bilgi sarmal sonuçlarından sizlere bahsetmek istiyorum. Baktığımızda şimdi TYT için zaten bir video çekmiştim zorluğu hakkında. Bana kalırsa Türkçe orta zordu. Hatta zora daha yakındı. Sosyal orta zordu. Çok zora daha yakın gibi bir şey demiştim galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Matematik ortaydı demiştim. Neden orta dedim? Çünkü artık o kadar zor oluyor ki her sınav. O yüzden orta dedim. Yoksa bu da zor bir sınavdı bence. Fen de bilmiyorum, yorum yapamıyorum demiştim eşit ağırlıkçı olduğum için. Fende de işte 7 tane yaptım, 4 doğru vesaire. Genel olarak 80 net civarı bir şey oluyor. 70, işte 79, 78 falan civarı bir şey oluyor. Tam hesaplamadım. Böyle bir netimiz var TYT'de. Bakalım AYT kurtarabilmiş mi? Hemen bakıyoruz. Sırayla şöyle yavaş yavaş göstereceğim. Edebiyat 22 doğru 2 yanlış 24 soruda gayet iyi. Zaten edebiyat güçlü olduğum noktaların en başında geliyordu. Tarihte 10 soruda 5 doğru 3 yanlış. Biraz patladık ama tarihte de çalışmam gereken daha çok konu var. Coğrafyada 6 soruda 5 doğru 1 yanlış. Gayet iyi, zaten AYT coğrafyanın kolay olduğu az çok birçok kişi tarafından bilinir. Genel kültürden dolayı zaten. Ve matematik 21 doğru 2 yanlış. Yani hayatımın en kötü matematiklerinden biri AYT bakımından. Zaten 4-5 AYT girdim. Hepsinde en az böyle 27, 28, 30 civarı oluyordu. Bu birazcık üzücü oldu. Fakat sınav cidden zordu. Yani çok zordu bence. Şimdi bir kere zaten 8 tane soru integral ve çember analitiği falan vesaireden yapamadığım için geçiyor. Öyle düşünürsek yani 31 soru üzerinden değerlendirirsek, hatta 30 soru üzerinden değerlendirilirse yani 7 tane boşum vardı ve dönüp dönüp yapamadım. O kadar zor sorular. Ve 2 tane de dikkat hatam gibi bir şey olmuş. Ve şöyle göstereyim birkaç soruyu. Öncelikle edebiyat hakkında falan yorum yaparsam bu arada. Edebiyat bu arada sosyal bilgilerinde bir tane soru yaptım. Dualizm. Gördüğümde hemen işaretledim sosyal 2'den. Neyse. Yani matematiğin ilk kısımları bence çok şey başladı. Yani hafif zor başladı. Mesela şu soru, şu fonksiyon sorusunu yaptım ama yaparken canım çıktı yani. Cidden zor bir soru. Bu soru da aynı şekilde zor bir soruydu bence. Hatta bayağı bir zor soruydu bu da. Baktığımızda. Onun haricinde bu soruda mesela bir dikkat hatam olmuş yüksek ihtimal. Üçüncüyü almamışım. Neyi almadım birazdan bakacağım. Bunlar genel olarak yani cidden zor. Tam AYT'ye benzer sorular tabii. Şu soru da mesela bence güzel soruydu. Çift olunca işte eksi 1 ile çarpıyorsun çiftleri görmek için falan, güzel soruydu. Burada binoma çalıştım. Bir önceki sınavda binom yapamadım diye. Yine yapamadım çünkü binom tarihinin en zor sorusu soru olmuş. Neyse, bunu da öğreneceğiz artık. Burada onun dışında genel olarak logaritma falan da. Logaritmalar kolaydı bence ama genel olarak zor bir sınavdı. Bence bayağı bir zor sınavdı. Zaten limit, iki limit de yapamadım yani, limit nasıl yapamıyorum? Yapıyor olmam lazım. Bunu da az kalsın işaretlemiştim ama sonra vazgeçtim. Zaten şu türevleri boş bıraktım. İntegralleri boş bıraktım.
Vesaire vesaire yani ben bayağı bir zor geçen benim için bir sınavdı. Kötü bir sınavdı. Çember analitiğini de bilmeden yapıyordum az kalsın ama yapamadım onu da. Yani cidden çok zor iki sınavdı. Bu iki sonucumu YKS koyunca bakalım kaç bin oluyor. Hemen bakalım. Bir saniye. Evet, baktığımızda geçen sene göre eşit ağırlıkta 6200, 9000, 10.000, 15.000 falan bu tarz bir sıralama denk geliyor. Tabi bu sınavlar daha kolaydı. Bu sınavın zorluğunu 2022'ye benzetirsek, 2025'e benzetirsek 6000 falan civarı oluyor. Bence 6000 çok kötü şu an tabii de benim için. Yani ilk bine girmeyi isteyen birisi olarak şu an için kötü ama integral türev bilmiyorum henüz. Onları öğrendikçe, daha da pratikleşince ve birazcık daha alışınca bu süreçlere umuyorum ki ilk binlere doğru gireceğiz. Bu video güzel bir herkes için bir bu deneme en azından video değil de bu deneme en azından herkes için güzel bir uyanış olsun ve güzel bir hani süreçte bizim için güzel bir farkındalık yaratan bir deneyim olmuş olsun diyelim ve iyi bir şekilde mutlu ve pozitif bir şekilde bu denemeyi atlatalım ve analizlerini yapalım mutlaka. Hiçbir soru kalmasın. Alanlarımızda yapamayacağımız hiçbir soru kalmasın. Tavsiyem budur, en büyük tavsiyem. Ben de bunu yapmak için gayret göstereceğim. Umuyorum ki videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın ve bye bye.